Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere tülbentlerimize ve namaz başörtülerimize yakışacak oldukça güzel sıralı boncuk oyası modeli paylaşacağım. Modelim bu şekilde iki sıralı boncuklarımızdan oluşan güzel değişik bir model. Zevkle yapabileceğimiz ve zor olmayan kolay bir model. Bu modelimde boncuk olarak en küçük ince boncuklarımızı kullandım. Dilerseniz farklı boncuk türleri de kullanabilirsiniz. Şu aşamamızı da ben şöyle şeker çubukları vardır arkadaşlar. İşte ben şu sırasını şeker çubuklarıyla yaptım. İsterseniz eğer yoksa şeker çubuk bulamazsınız, tığınızın arka kısmı aynı kalınlığa yakındır. O da kullanabilirsiniz. Şu üst kısmı içinde ben normal meşrubat pipetleri vardır, büyük olanları da onlardan kullandım. Ben bunu kestim ama asıl büyük olanlar bu şekilde oluyor. Bu sıramızı da oradan kullanmış oldum. Evet, şimdi modelimize başlayalım hayırlısıyla. Evet, modelimize şimdi sıfırdan başlamak için ilk önce şöyle bir tığımıza ilmeğimizi dolayalım. Başını bir kere tığımızın dolamış oldum. Tığ battılarımı iki zincir çekerekten hazırladım. Şimdi ilk önce tığ battımızın içine şöyle bir girelim. Başını dolamıştım tığımızın. Şöyle 1, 2 ve 2 de çıkacağım. Yani 3'te bir trabzan olacak. 2 tane zincir çekiyoruz. Başını bir kere dolayıp sıradaki tığ battısına batıp ipimizi arkadan tutalım. 1, 2, 2 de çıkacağız. Şöyle kutucuklar oluşturacağız. 2 tane zincir çekiyoruz. Bir kere başını dolayıp sıradaki tığ battısına batıp 1, 2, 2 de çıkıyorum. 2 tane zincir, bir kere başını doluyorum. 1, 2, 2. Şöyle kutucuklarımızı oluşturacağız. Toplamda 8 tane buraya kutucuk hazırlayacağız. 1, 2, 2. 2 tane zincir çekiyoruz. Bir kere başını doluyoruz. Sıradaki kutucuğumuzun içine girip 2 ve 2 de çıkıyoruz. Şimdi bu şekilde toplamda 8 tane hazırlayacağız. Evet, 8 tane kutucuğumuzu hazırladıktan sonra 6 tane zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane çektikten sonra şu arka yüzüne döndürüyoruz. Birinci kutu değil, ikinci kutunun tepesine batıyoruz. Boşluğa değil. Sık olarak şöyle şu şekilde kapatıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Ön yüzünü döndürüyoruz. Aradan giriyoruz. Kapatıyoruz sık iğne olarak. Şimdi bir tane zincir çekiyoruz. Buradaki aşamamızda biraz ipimizi esnetiyoruz. Çünkü bu pırpırlarımızı yapmamız için düzgün olsun diye esnetirseniz daha güzel olacaktır. Şimdi bir zincirimizi çekmiştik. İlmeğimizi uzatıyoruz. İlk aşama olan şeker çubuğumuzu alıyoruz. Geçirdik. Şimdi bunun arasına giriyoruz 6 zincirimizin. İlmek çıkartıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz ve arasından geçiriyoruz. Şöyle kaydırayım.
Tekrar yine ilmek çıkarttım. Bir zincir, ilmek çıkartıyorum. Bir zincir geçiriyorum. Toplamda burada 9 tane olacak. 4 tane oldu. 6, 7, 8, bir tane de yapıyoruz. 9. 9 tane yaptıktan sonra şu şekilde buradan arada boşluktan ilmek alıyoruz. 1, 2 tane zincir çekiyoruz. Başını bir kere doluyoruz. Sıradaki tığ battığımıza batıp yine buraya 1, 2, 2 de çıkarak 2 tane kutucuk yapmış olacağız. Şimdi bir tanesini yaptım. Bir tane daha yapıyorum. 1, 2, 2 de. 2 tane kutucuk yapmış olduk. Şimdi buraya bir tane zincirimi çekiyorum. Şöyle arka yüzünü çevirmeden önce bu çubuğumuzu çıkartıyoruz. Şöyle bastırıyoruz hafiften. Çıkarttık ve bastırdık. Şöyle yana doğru da kaydırabilirsiniz. Şu şekilde. Şimdi bunun arka yüzünü döndürüyorum. İlmeğimi alıyorum. Ve burada boncuklarımızı kullanacağız. Şimdi bir zincirimizi çekmiştik. Her bir ilmeğimizi alıyoruz. Birleştiriyoruz. Birleştirdikten sonra bir tane boncuğumuzu alıyoruz. Şöyle boncuklarım kaçmıştı da onlar için düzelttim. Boncuğumuzu aldık. Böyle birleştiriyoruz. Fakat çok sıkı olmasın. Şey yapıyor. Bir tane zincir çekiyoruz. Yandakine bir tanesini alıyoruz. Birleştiriyoruz. Bir tane boncuk. Normal olarak yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Bir tane alıyoruz ilmeğimizden. Bir tane boncuğumuzu alıyoruz. Normal olarak geçiriyoruz ve bir tane de zincir çekiyoruz. Tekrar bir tane alıyoruz. Boncuklarımızı kaydıralım. Birleştirdim. Bir tane boncuk alıyorum. Normal ayarda. Çok sıkı değil, çok da bol olmasın. Çünkü üzerlerine tekrar devam ettireceğiz onları. Bir ilmek aldım. Bir tane boncuk. Normal olarak yapıyoruz. Bir tane de zincir çekiyoruz. Tekrar yine ilmek aldım. Bir boncuk, bir ilmek, zincir çekmiş olduk. Bir tane Tekrar yine bir boncuk, bir zincir, bir ilmek alıyoruz. Bir tane daha boncuk aldık. İlmeği geçirdik. Bir tane zincir çekiyoruz ve sonuncu yapmış oluyoruz. Toplamda 8 tane olacak. 2, 4, 6, 8. 9 tane pırpırımızı yapmış olduk. 8 tane de boncuklu olarak sırası geçmiş olduk. Şimdi burada da bir ve ikinci kutu. Çünkü iki tane burada bir kutu bırakmıştık. Bir ikinci kutunun tam tepesine batıyoruz. İki kutu o tarafta, iki kutu bu tarafta olmuş oldu. Şimdi bir zincir çekiyorum. Ön yüzünü döndürüyorum. Ön yüzümüz. Şimdi ilk önce şu bir zincir çekmiştik. Arada böyle boşluk olan kısım kalmıştı. Şöyle göstereyim. Bunu bir ilmeğini alıyorum. Birleştirmiş oldum. Kapattım. Şimdi burada bir tane zincir çekiyoruz. Tekrar yine şöyle esnetiyoruz arkadaşlar. Şu üst kısımlarını yapacağız. Şu üst kısmımızı yapacağız. İlmeğimizi tekrar yine uzatıyoruz. Bu sefer normal çubuğumuzu alıyoruz. Eğer küçük yapmak isterseniz yine aynı bu şeker çubuklarıyla da yapabilirsiniz aynı boyda. Bu üst kısımları biraz daha büyük olsun diyerekten, yani daha gösterişli oluyorlar. Şimdi buraya her bir boncuğa 2 tane yapacağız. Fakat ilk baştakine 3 tane yapıyoruz. Sayısı tam gelsin diye. Sadece şöyle nasıl göstereyim. Bir tane ilmeğini alıyoruz. Boncuğun geçirdiğimiz ara kısmı gibi oluyor. Bir tane tekrar yine bir ilmek aldım. Bir zincir çektim. Bu ilk sıramız 3. Şimdi diğerlerini hepsini ikişer tane yapacağız. Şu kısmını alıyoruz. Şöyle tek bir tanesini. Bir ilmek aldım. Bir zincir devam ediyorum. Biraz büyük olduğu için diğeri gibi kolay olmuyor ama tekrar yine aynı yerden bir tane daha aldım. Yan tarafa geçtim. Hiç arada zincir falan çekmiyorum. Bir zincir ilmek alırken tekrar yine aynı yerden ikişer tane alıyoruz. Diğer tarafa geçtim. Bir ilmek aldık. Şöyle biraz kaydırayım. Bir tane daha aynı yere bir tane daha alıyoruz.
Biraz yani zor gibi görünüyor ama şu an inan kamera arkasında olduğum için bu şekilde. Yoksa normalde inanın o kadar hızlı yapılıyor ki çok da zevkli, gerçekten çok zevkli. Namaz başörtülerinde ya da tülbentlerinizde geniş model seviyorsanız tavsiye ederim. Tekrar yine devam ediyorum ben. Bir zincirimi çektim. İlmeği uzatıp geçiriyorum. Tekrar yine diğer tarafa atladım. Bir zincir. Bir de ben bunu kestiğim için şu kenar kısımları düz törpülemiştim ama yine de takılıyor ipime. Ondan <laughs> yavaşlıyorum. Elimde dolanıyor. 2. Ve son olarak da bir tane tekrar bir tane daha yapalım. Evet. Şimdi bu alttakinin çıkartmıştık pipetten. Fakat buradakini çıkartmıyorum arkadaşlar. Çünkü devam edeceğim. İsterseniz çıkartırsam fakat bozulma ihtimali de olabilir. Şöyle biraz biriktikten sonra çıkartabilirsiniz de. Şimdi buradan sonra tekrar yine ara boşluktan da girebilirsiniz. Sadece bu trabzanımızın tepesine de batabilirsiniz. Buradan ilmek çıkartıyorum. 1, 2 tane zincir çekip başını bir kere dolayıp sıradaki tığ battısına batıyorum. 1, 2, 2 de çıkıyorum. Tekrar yine 2 zincir çekiyorum. 1, 2, 2. Şuradaki yaptığımız kutucuklarımızın aynısını burada da yapıyoruz. Ve toplamda 12 tane yapacağız. Şöyle yapalım. 1, 2, 2 tane. Şu kutucuklarımızın aynısını 2 zincir çekip bir kere başını dolayaraktan toplam 12 tane olana kadar yapalım. Şöyle. Evet, 12 tane kutucuğumuzu şu şekilde hazırladım. 12 tane olduktan sonra mutlaka arası 12 olacak. Çünkü sayılarımızı tam yapmamız için. Burada 6 tane tekrar yine zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Tekrar yine arka yüzüne dizip şu ilk başladığımız yaptığımız gibi aynı şeklimizi devam ettireceğiz. Bir değil ikinci kutumuzun tepesine batıyorum. Trabzanımızın tepesine batıp burayı birleştiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Ön yüzüne döndürdüm. Ön yüzüne döndürdükten sonra aradan giriyoruz. Kapatıyoruz. Bir tane zincir çekiyorum. Bu esnada ipimizi biraz esnetiyoruz. Ve ilmeğimizi uzatıp Çubuğumuzu alıyoruz. Şeker çubuğumuzu ilk önce arasından geçirip toplamda 9 tane bir zincir çekiyoruz. Aradan geçiriyoruz. 3, 8, 9 tane tamamlamış olduk. Şimdi şu anda 9 tane olduktan sonra tam bu direğimizin arasına da girebilirsiniz. Ya da boşluktan da girebilirsiniz. Ben şimdi direkten başladığım için direkten devam edeyim. Buradan ilmek çıkartıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Başını bir kere dolayıp kutucuğumuzun içine girip yine 1, 2, 2 de çıkıyorum. 2 tane kutucuk yapacağım. Tekrar yana 1, 2, 2 de 2 tane kutucuk yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Buradaki küçük olanı çıkartmış oluyoruz. Yani şeker çubuğumuzdakini çıkartıyoruz. Şöyle hafiften kaydıraraktan ilmeğimi tekrar gene geçirdim. Arka yüzünü döndürüyorum. Bir zincir çekmiştim. İlmeğimden alıyorum. Birleştiriyorum. Ve boncuklarımı şöyle bir tanesini kaydırayım. İlmeğimi aldım. Uzatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar yanındakini alıyorum. Tekrar yine bir boncuk. Şöyle önceki gibi yapmış oluyoruz. Bir tane de zincir çekiyoruz. Birleştiriyoruz. Bir tane boncuk. Bir zincir. Ve ilmekten alıyoruz. Bu şekilde arka yüzünden yapıyoruz bunları. Ki ön yüzünde şekli daha güzel duruyor. Bir ilmek ve bir boncuk, bir ilmek. Bu şekilde boncuğumuzu aldık. Bir tane zincirimizi çekiyoruz. Tekrar yine ilmek alıyoruz. Bir zinciri çekiyoruz. Bir tane boncuğumuzu şöyle kaydırmışız. Tekrar yine bir tane zincirimizi çekiyorum.
Ve bir tane daha boncuğumuzdan koyalım. Bir ilmek, bir zincir çektik ve son olarak birleştirdik. Yine sayalım yine 2, 4, 6, 8 tane. 9 tane yapmıştık ilmeğimizi. 8 tane de boncuğumuz. Şimdi burada bir değil ikinci kutumuzun tepesine batıyorum. İkinci kutumuz. Bunu burada birleştiriyoruz. Şu şekilde birleştirmiş oldum. Bir tane zincir çekiyorum. Ön yüzünü döndürdüm. Ön yüzünde boncuklar bu şekilde daha düzgün duruyor. Arkada böyle takın şey duruyor. Bir tane zincir çektikten sonra bu boncuğumuzun ara boş yanından böyle hemen ipi ilmeği çıkıyor zaten buradan. Bunu buradan birleştiriyorum ilk önce. Yine ipimi, boncuklarımı şöyle kenara alayım, esnetiyorum ki rahat boncuklar şeylerimiz güzel dursun diye. Bir tane zincirimizi çekelim. Bu sefer büyük pipetimizi alalım. Küçük. Evet. Burada takılıydı arkadaşlar. Bunu buradan geçiriyoruz. Biraz oynatıp kaydırayım. İlk boncuğumuzda 3 tane yapıyoruz. Diğer boncuklarımızı şöyle bir tane ipini alıyorum. Bir ilmek çıkarttım. Bir zincir. Pipetimizden geçiriyoruz. Tekrar bir tane daha. İlk başta 3 tane. Şimdi yanına geçiyoruz. Yanındakinde yine şöyle görünüyor. Şöyle şey olarak göstermeye çalıştığım için. Bakın şöyle hemen yanından alıyorum. İlmek çıkarttım. Bir zincir. Buraya 2 tane. Tekrar yine aynı yere bir tane daha. Ve başa kadar, şuraya kadar aynı şekilde her şu ara kısımlarından bakın ilmek görünüyor. Şuradan bir tane alıyoruz. Bir tane daha almış oluyoruz. Yani her yerde iki tane ala ala başa kadar gelelim. Ben de devam edeyim. Evet. Şimdi tamamladıktan sonra tekrar buraya iki tane kutucuk hazırlamamız için tam bu trabzonlarımızın tepesine batıyorum. Buradan bir ilmek, iki tane zincir çekiyoruz. Başını bir kere dolayıp yine kutucuğumuzun içine girip 1, 2, 2 de çıkıyoruz. 2 tane zincir çekiyoruz. Bir kere başını dolayıp sıradaki tığ battısına batıp 2, 2 de çıkıyoruz. 2 tane kutucuk yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyoruz. Şimdi burada artık teker teker pipetten çıkartacağım arkadaşlar. Siz de böyle yaparsanız daha iyi. Böyle biriktirirsiniz. Ondan sonra da tek tek çıkartıp daha rahat hareket edebilirsiniz. Şimdi ilk baştaki şekli bu ayarda. Şöyle yine hafiften yandan kaydırayım.
Şimdi bunu tekrar yine ilmeğimi aldım. Arka yüzünü döndürüyorum. Boncuklarımız hep arka yüzünden olacak. Şimdi döndürdükten sonra bir tane ilmeğimi aldım. Birleştirdim. Arkadaşlar burayı birleştirmeden önce buraya 4 tane kutucuk yapacağız. 2 tane yapmıştık. Özür dilerim. 2 tane daha yapacağız. Bir zincir çekmiştim zaten. Şöyle bir kutu daha yapalım. Başlangıcımızda ilk başta da 4 tane bırakmıştık. Buradan da yine şöyle 4 tane kutucuğumuz oluştu. Buraya bir tane zincir çekiyoruz. İlmeğimi biraz uzatıyorum. Buraya bir örümcek yapacağım. Çünkü burası son sıramız. Şuradan bir tane örümceğimizi yaptık. Pardon. İlmeğimi uzattım. Bir örümcek yapıyorum. Arka yüzünü döndürdüm. Şimdi tekrar yine yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi ilmeğimi aldım. Bir örümcek yapmış olduk. Bu arada da 4 tane kutumuz oldu. 1, 2, 3, 4. 4 tane kutumuz var. Bir örümceğimiz yapmış olduk. Şimdi boncuklarımızı geçiriyoruz ve son sıramız. Çok özür dilerim orada iki kutuyu eksik söylediğim için. Şaşırdım bir anda. Şimdi boncuğumu aldım. Geçirdim böyle arasından geçirdikten sonra tekrar yine ilmeğimden girip kapatıyorum. Bir ilmek alıyorum. İlmeklerim düz olursa şöyle ayarlar daha güzel olacaktır. Bir tane boncuk alıyorum. Aradan geçiriyorum. Şöyle, şöyle kaydırayım. Fazla geldiler. Bir tane boncuk. Şöyle birleştiriyorum. Ve aynı yerden tekrar bir daha. Tekrar bir ilmek alıyorum. Sıkılıyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Boncuğumuzu şöyle birleştiriyorum. Ve aynı şekilde dibine bir kere daha batıyorum. Tekrar bir ilmek. Bir tane boncuk. Kapatıyorum. Ve aynı yerinden tekrar bir daha giriyorum. Bir ilmek alıyorum. Düz olarak bakıyorum. Bir tane boncuk birleştiriyorum. Ve aynı yeri tekrar bir daha. Bu şekilde devam ediyoruz. Bir tane ilmeğimi alıyorum. Bir tane boncuk birleştiriyorum. Bir tane de dibine batıyorum.
Şuraya kadar beraber gelelim. Bu şekilde devam ediyor. Evet, burayı tamamladım. Şimdi şu ara kısmımızda 12 tane kutucuğumuz vardı. 2 tanesini kullanmıştık. Buradan da kullanmıştık. Şimdi buraya inmek için biraz küçük bir örümcek yapıyoruz. Buraya küçük bir örümcek yaptıktan sonra bu başlarda örümcek yapmıştık. Burada da öyle. Bakın şöyle getireyim ben size. 1, 2, 3, 4. kutumuzun tam tepesine batıyoruz. 2, 3, 4 kutu da diğer tarafta kalmış oluyor. Şöyle birleştiriyorum. Örümceğimizi birleştirmiş olduk. Tekrar yine bu tarafa geçmek için yine bir örümcek yapıyorum. Küçük bir örümcek yapıyoruz. Çok da fazla büyük değil. Çünkü bollaşmasın örümceğimiz ayarda. Yine bu arada da 1, 2, 3, 4 kutu kalmış oluyor. 4 burada kutu kalmış oldu. 4 tane de burada kutu kalmış oldu. Tekrar yine pipetten çıkartıyorum. Şu şekilde arka kısmı burası. Yine bir tane ilmeğimi alıyorum. Düz olarak almaya çalışıyoruz ki dönmesinler. İlmeğimi aldım. Bir tane örümceğim boncuğumdan alıyorum. Şöyle kaydırdım da boncuklarımı. Bir tanesini alıyoruz. Birleştiriyoruz. Bir tane de dibine beraberine yapmış oluyoruz. Bir tane alıyoruz. Şöyle düzgün alarak da birleştiriyoruz. Bir tane boncuğumuzdan alıyoruz. Bu şekilde yine bir ilmek aldım. Bir tane de dibine alıyorum. Bir boncuk ilmek alıyoruz. Bir tane de boncuğumuzu. Birleştirdikten sonra tekrar yine aynı şekilde başa kadar devam edelim. Şuraya kadar ben geleceğim. Hatta en bir tanesini size göstereyim. Şu şekilde yapılı. Şimdi ikincisini de aynı şekilde devam edelim. Geliyorum ben şimdi. Evet. Bu tarafta bitirdikten sonra tekrar yine ilmeğimizden biraz uzatıyoruz ve bir örümcek yapıp burada da kutucuklarımızdan 1, 2, 3 ve 4. kutucuğumuza batıp buradan birleştiriyoruz. Evet. Şimdi ben bunu ipimi kesip hemen sizlere göstermeye çalışacağım. Şöyle elimde biraz bozulduysa da toparlıyoruz. Hafiften arka kısmından bir ütü yaparsanız çok güzel olacaktır. Şimdi ben ipini kesip geliyorum.
Evet, modelimizin iplerini kestim ve hafif arkasından bir bez olarak ütüledim şöylesine, çok hafiften. Evet, güzel bir model ortaya çıktı arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca yorum yapan, beğeni yapan, destek olan arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür ederim. Şu şekilde de yapabiliriz. Hoşça kalın.